Tüm düşmanlar, ben çılgın gibi seviyorum. Çatlasın tüm düşmanlar, ben kendimden geçiyorum. Günlerim hep yorgundu, gecelerse kavgasız. Aradığım duygu oydu, sen yoktun. Sakin gitti çılgın.
Biga'nın girişi burası arkadaşlar. Yaklaşık 2,5 dakika gibi bir ışık sürüyor. Gördüğünüz gibi 2 dakikadır bekliyorduk. Şimdi yandı. Işıklara takıldınız mı, aceleniz varsa yandınız burada. Zaten şehir içine girişte 50 kilometre, yaklaşık 50 kilometre hızı geçemiyorsunuz. Yaklaşık da 2 kilometrelik bir yol boyunca devamlı 50 kilometreye gitmek zorundasın. Her tarafta EDS var. Biga'nın bağlantı yollarında ve Biga'nın içerisinde yaklaşık 17-18 tane EDS kamerası var. Biga'ya giriş çıkış yapacağınız zaman kenarından, yanından, sağından, solundan geçeceğiniz zaman 50 kilometreyi geçmeyin. Çünkü anında fotoğrafı çekip tatiliniz bitmeden makbuzunuz eve geliyor, ceza makbuzunuz. Ona göre.
Ben çılgın gibi seviyorum. Çatlasın tüm düşmanlar, ben kendimden.